Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max aracına Dodik seti ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İsuzu D-Max 2024 ve sonrası araçlara özel formunda üretilmiştir. ABS termoform plastik hammadde ile üretilmiştir. Araç delinmez. Ürünler 6 parça olarak tek bir kutuda teslim edilmektedir. Ön sol 2 adet, ön sağ 2 adet ve arka çamurluk doikleri tek parça olarak toplam 6 parça bulunmaktadır. Bodykit montaj öncesi araç temiz olmalıdır. Montaj aşamasında arkasında bulunan bantlar sökülerek montaj yapılır. Montaj sonrası 4 gün araç yıkanmamalı ve yüksek hız ile araç kullanılmamalıdır. Dodikler muayenede sökülmesi gerekli değildir. Eğer aracınızda PPF kaplama veya folyo kaplama var ise herhangi bir montaj aşamasında zarar oluşturmaz. Ürün söküleceği zaman dikkatli ve özenli bir şekilde ısıtılarak çıkarılmalıdır. Bu adımları izleyerek port bagajınızı aracınıza doğru bir şekilde monte edebilir ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan www.atesmotors.com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz.